David Beckham yine Cafu'ya doğru. Cafu şimdi güzel şut çek. Cafu belli yakalıyor. Ama biz yine öne geçebiliriz. Şimdi Owen. Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobil yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Evet, bugün bir challenge yapacağız. Full efsane kartlı online maça çıkacağız. Kadromuzu hemen gösterelim. Evet, görüyorsunuz full sarı kartlar derken full efsaneler ama iki tane sağ bekine sol bekimiz yok olmadığı için ikon koyuyoruz oraya. Maldini ve Cafu'yu koyuyoruz oraya. Bu arada hesap benim değil, benim arkadaşım Firdevsi Kasımov'undu. Buradan da ona teşekkür ederim hesap verdiği için. Evet, bu challenge'imi yapalım. Maça çıkalım, online maça. Bakalım nasıl bir maç olacak. Standart diyelim. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Tuttuğunuz oruçlar inşallah kabul olsun. Evet, 2-3 gündür video atmıyordum arkadaşlar. Bazı problemler, sorunlar vardı ama şimdi devam ediyoruz. Bakalım maçımıza geçelim. Rakip gelsin. Evet, güncelleniyor arkadaşlar. Bizim de derecemiz güzelmiş. 1218. Evet, Azerbaycanlı çıktı. Rufiz Ağdam isimli kardeşimiz. Hemen form durumuna bakıyoruz. Güzel. Fernando Torres yukarı bakıyor. Rummenigge şimdi kalsın. Owen'i ikinci yarıda salarız. Rakip takıma bakalım hemen. O ikonlarla çıkıyor rakip takımda. 5 tane ikonu var. 6 tane pardon. Güzel kadrosu var rakibinde. Hemen maça geçiyoruz arkadaşlar. Gelsin rakip. Evet, rakip takım santradan başlıyor. Robson bakalım. Donmadan güzel bol pozisyonlu güzel maç olsun. Hak edenin kazanacağı bir maç olsun. Vieira, Beckham, David Beckham. Şimdi Fernando Torres'e. Torres Vieira ile oynadık. Iniesta. Cafu koş. Cafu. Cafu. Iniesta al topu. Alamadık maalesef. Şimdi rakip takım Beckham'la hücuma çıkıyor. Ama izin vermedi. Alıyoruz topu. Puyol mükemmelsin. Ama yine top rakipte. Varane. Arnold. Topu alalım hızlıca. Robson, Dybala. Dybala, Maldini, alamadık topu. İkon Maldini'miz. Taç atışıyla başlıyoruz. David Beckham. Torres'in önüne doğru. Fernando Torres. Bir kaydıralım ama kaymadı rakip. Torres, Beckham, Vieira. Vurma. Iniesta vur. Son anda kaleci Oliver Kahn. Çok tehlikeli geldik. Rakip takım tekrarını izletmedi. Bizim taktiğimiz var bu. David Beckham ama orada duran Vieira olmasın. Cafu. Ah be. Kötü vurduk zaten. Yine korner. David Beckham. Yine Cafu'ya doğru. Cafu şimdi güzel şut çek. Cafu. Cafu.
1-0. Güzel gol sevinci de var Cafu'nun. Bu taktiğimiz işe yarıyor arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin. Güzel bir korner taktiği bu. 1-0 öne geçiyoruz. Güzel oldu bu. Muhteşem bir golle başladık. Maçta 15. dakika Fernando Torres. Rummenigge. Alalım topu. Arnold. Robson. Dikkat. Rakibe şimdi erken beraberliği yakalattırmayalım. Ronaldinho ile şimdi çıkıyoruz atağa. Ronaldinho. Haydi Ronaldinho. Önü bomboş. Ronaldinho. Ronaldinho. Ah be. Al şutu. Al. Rakip uzun toplar gelmek istiyor. Cafu izin verme. Oo, kaleci mükemmelsin Petr Cech. Oyunda en beğendiğim kalecilerden bir tanesi. Belki de birincisi. Zor bir pozisyonu kurtardı Petr Cech. Şimdi korner vuruşu. Rakip takım beraberliği yakalamak istiyor ilk yarıda. İzin vermeyelim. Carlos. Arnold da oynuyor. Alalım topu. Maldini. Roberto Carlos. Hadi bir kontratak. Haydi. İşte çıkıyoruz. Fernando Torres. Torres. Torres önü bomboş. Evet. Kötü oldu bu. Biraz heyecanlandık. Alalım topu, alamadık. Dybala. Şimdi aldık yine Beckham. Beckham'dan Torres'e doğru. Torres, Vieira, Vieira Rummenigge'nin önüne doğru. Rummenigge, Rummenigge kaleci. Evet, korner vuruşuyla yine aynı taktiğimizi deneyelim. Bu oyuncu getirelim buraya, bize engel olmasın. Ne oluyor? Ah be, kötü bir korner geldi. Şimdi rakip kontrata çıkmak istiyor. İzin vermiyoruz. Iniesta, Rummenigge, Beckham, Maldini. Maldini kurtar şutu. Ah be. Alamadı topu. Şimdi uzun topla rakip ama Puyol kontrolde. Kaleciyle oynuyoruz. Petr Cech, Campbell, Maldini. Kötü attık. Ya bir türlü yerine atamadık. Beckham, Maldini, David Beckham'ın önüne doğru biraz uzun geldi. Pas hızlı geldi. Dybala, Dybala, Inzaghi. Puyol alamadı. Cruyff. Inzaghi'nin önüne doğru ama Puyol. İlk yarı. Ah be, bu nasıl bir hata? Campbell geldi aldı. İlk yarı 1-0 bitiyor. Öndeyiz arkadaşlar. Güzel bir maç oluyor. Rakip takımı Rakip takımı bayağı heyecanlandırdık. Şimdi bir değişikliklerle başlayalım. Rummenigge yerine Michael Owen'i alalım. Fernando Torres yerine Romario'nu alalım. İkinci yarıya başlıyoruz. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Owen'le başlıyoruz. Ronaldinho, Cafu, Iniesta. Kaybettik topu. Ansu Fati. Fati. Erling Haaland. Dikkat. Çok güzel bir oyuncu ve 1-1. Erling Haaland ikinci yarının başında dakika 49'da beraberliği yakalıyor. Ama biz yine öne geçebiliriz. Şimdi Owen, o nasıl kurtarış? Bakalım tekrar izletecek mi? Evet, bakıyoruz. Oliver Kahn, nesin sen ya? Nasıl kurtardı onu? David Beckham, Cafu'nun önüne doğru. Cafu çak kaleye. Kötü bir vuruş geldi. Şimdi Oliver Kahn oyunu başlatıyor. Campbell verme topu. Campbell uzaklaştırdık yine de. Ama top bizde. Iniesta at Owen'in önüne. Carlos izin vermiyor. Şimdi alıyoruz topu. Alıyoruz topu. Iniesta. Iniesta. Güzelsin Iniesta. Romario. Romario. Güzel hücum oyunu oynuyoruz. Rakip takım şimdi hata yapıyor derken yapmadı. Rakip takım biraz şansı getiriyor bu maçta. Şanslarımızı iyi değerlendiremiyoruz. Bayağı şans yakalıyoruz. Şimdi o şanslardan bir tanesi Ronaldinho. Ronaldinho. Aa, yine savunma. Al şunu Vieira. Robson'la şimdi kontrataka çıkıyor rakip. Ronaldinho, Beckham. Beckham, top bizde mi? Hayır. Haydi alalım şunu. Dakika 66. Aldık şu top. Beckham. Ronaldinho. Romario'nun önüne doğru. De Ligt. Haydi haydi. Vieira. Iniesta. Iniesta, ne yapıyorsun sen? Puyol. Verme tonu. Verme şunu. Cafu. Kim var? Iniesta önüne doğru. Biraz ağırlaştı burada oyun. Ronaldinho. Ronaldinho, izin vermeyelim şuta. Ne yapıyorsunuz? Evet, aldık şu David Beckham. Owen. Onu De Ligt. Şimdi Ronaldinho Owen'in önüne doğru. Michael Owen. Owen.
2-0, 2-1 pardon. Owen'in golüyle yeniden öne geçiyoruz. Dakika 79. Bu sıralarda oyun biraz ağırlaşıyor. İnternetten dolayı galiba. Dikkat. Campbell'ın kontrolünde top. Cafu. Patrick Vieira. Iniesta ile oynuyoruz. Şimdi paslarla sıkalım. Iniesta'dan Owen'in önüne doğru. Veremedik Romario'ya. Carlos. Bari 2-1 ile bitirelim maçı. Beraberlik olmasın. Rakibin de online derecesi düşük. Yani beraberlik olursa puan kaybederiz. O yüzden istemiyoruz böyle olsun. Ronaldinho son 2 dakika maçta. Patrick Vieira, Owen. Ronaldinho almadık. 2 dakika artırdı hakem. Son şansı rakibin. Ronaldinho, dikkat edelim. Dybala. Top bizde, uzaklaştır şunu. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Zevk alacağınız bir maç oldu. Mutlaka buraya kadar izleyiniz. İzlediyseniz yorumlarda kendinizi belirtiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.